Evet bakın burası da ikinci el. Ee, ben biraz baktım arkadaşlar. Tavsiye etmiyorum. Hmm, çok güzel. Dükkan dükkan gezin abi. Çok çeşit, çok fazla şey var. Gördüğümüz Supra var. Burada G var. Burada Mazda var. Burada bir tane daha Supra var. Şimdi de sizlere e, ikinci el dükkanlarını göstereceğim. Burada da e, takıcı açmış bir tane kardeşim. Şöyle gördüğünüz gibi bayağı bir çeşidi var. Kanka, how much?
Uh, it depends on the ring. This one is four thousand yen.
four thousand. Okay. This?
These are from three thousand yen.
three thousand. Ah, okay. Şöyle gördüğünüz gibi böyle bir mekan açmış. Güzel ya çocuğun dükkanı. Akihabara'da işlek bir yer. Takıcı açmak isteyen varsa fiyatlar bu şekilde. Biku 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 kamera. Abi inanılmaz ya. Bir on dakikadır şurayı izliyorum da. Defalarca deneyenler var ya. Defalarca. Vay be. Aha burada bir tane daha farklı bir versiyonu. İçinde bir sürü insan, farklı farklı çeşit makina. Abi inanılmaz, çok bambaşka bir millet ya. Valla. Aha oyuncakçı. Hah burada da şey e, çizgi roman. Abi ya. İnanılmaz ya. Şuraya bakın. Arkadaşlar şuraya bakın. Envai çeşit ve şöyle gördüğünüz gibi erotik olanlar da var. Abi ya çok çok tuhaf, çok. Vay be. Unbelievable. Buraya gelin arkadaşlar ya, Japonya'ya geldiğinizde. Akihabara'ya gelin, böyle dükkan dükkan gezin abi. Çok çeşit, çok fazla şey var. Teknoloji, çizgi roman, anime figürleri, V R gözlük mü denemek istersin, fiyatlara mı bakmak istersin? Güzel ya. Evet bakın burası da ikinci el. Ee, ben biraz baktım arkadaşlar. Tavsiye etmiyorum. Ee, Japonya'da ikinci el. Çünkü fiyat farkı çok az. Fiyat farkı çok az olduğu için de yani aradaki fiyat farkı bin lira, iki bin lira. O, o zaman gidin sıfırını alın yani. Japonya'da ikinci el en azından telefon almayın diyebilirim size yani. Şundan alacağım ya bir tane. Hafif atıştırayım. Şeyli fıstık ezmeli sandviç. Baya büyük bir markete girdim bu arada. Şeyde Akihabara'da. Yol kenarında gördüm. İnşallah güzeldir ya. Şunun bir tadına bakalım. Hmm, çok güzel. Buraya ya. Göl balığı var.
Daha demin şu arkamdaki Porsche'nin önüne kırdı bir tane küçük minibüsteki abi. Adam bir korna çaldı. Sonra bir de laf etti. Diğeri pıstı. Şimdi şuraya gidelim. Burada ne var acaba? Abi ya şey çok iyiymiş ya. Fıstıklı sandviç çok iyiymiş ya. Ben bundan sonra ondan da yerim. Bu neymiş? Böyle bir yemek. Acaba o et mi lan? Ne o lan o? Etse de çiğ et oğlum bu. Ben mi yanlış görüyorum? Antin kuntin ya. Şimdi bir tane Family Mart'a girdim. Bu sefer de bundan alacağım. Bakalım tadı nasıl. Çok güzel, karamelli. Hmm. Bayağı iyi.
ガールズバーは、隣に座る。
Hı? Hı.
Sit down two people 並んで sit down。
Okay. Okay. Okay, not same.
けど、コンセプトカフェ、this の、えー、テーブル、テーブル、テーブル、people, people。
Haha. Okay, not same.
OK? うん、だから、touch, no, no touch.
だから<laughs> Okay.
<laughs>
I don't want touch. I want I want interview.
インタビューうーん、日本語だったら <laughs> うん、sorry.
Um, I don't speak Japanese. Uh, okay. Thank you.
Thank you. Have a nice day.
Thank you. Arasında krem şantiyle krema var. Çok güzel. Hmm. Japon abilerim çekmiş buraya. Aa. Önde on gün önce gördüğümüz Supra var. Burada G var. Burada Mazda var. Burada bir tane daha Supra var. Arkadaşlar şimdi rastgele bir yere geldim. Ee, böyle bir yer. Burada domuz yapılmıyormuş. Dedim ki madem öyle böyle bir de hoş geldi gözüme. Mesela bakın. Et, pilav ve karabiber. Bir de üstünde şey varmış. Mısır varmış mesela. Sonra yine beef, pilav, karabiber, mısır, yeşil soğan vesaire. Böyle böyle bir gözüme hoş geldi. O yüzden dedim bir gireyim bakayım ya. Ve sanırım yiyeceğim ya. İ- İlk defa bir Japon restoranda yemek yiyeceğim. Bakın böyle oturduğumuzda su veriyorlar. Bittikçe de e, suyu elinde şey var. E, sürahisi var. Sürekli dolduruyor sürahi. Uh, it's good. What do you think? Fiyatı da bin kırk yenmiş arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi bu şekilde veriyor. Arkadaşlar daha önce de size söylemiştim. Ben bir yere girdiğimde yemin ederim arkamdan insanla doluyor. Yine aynısı oldu. Geldiğimde iki müşteri vardı. Geldim oturdum. Şu an neredeyse bütün masalar doldu. Neredeyse hepsi doldu. Arkadaşlar şimdi geldi. Etler böyle bir garip bir et. Böyle dana etiymiş ama bilmiyorum. Eşek meşek yedirmezler inşallah bize. Ama görüntüsü uzaktan güzel gibi ya. Yani tadı güzel olacak gibi duruyor. Arkadaşlar tadı gerçekten güzelmiş. Beğendim. Tadı gerçekten hoş ya. Şey, yağlı et. O da lezzet veriyor. Yani ben yağlı seviyorum. O yüzden hoşuma gitti. Arkadaşlar yemek gerçekten güzel. Bundan yiyebilirsiniz. Şimdi dışarıdan da size görüntüsünü gösteririm yerin. Gelirsiniz. Bir de şöyle biraz acı sos dökelim. Arkadaşlar ben bitirdim. Doydum, bayağı doyurucuydu ama. Harbiden güzel. Buraya gelebilirsiniz. Şimdi size gösteririm yerinde. Hadi gidelim. Arigato. Şimdi size yeri göstereyim. Gelirsiniz. Bu arada o yediğimiz tabak bir tane de kola bin üç yüz yen tuttu. Aynen bin üç yüz yen tuttu diyebilirsiniz. Ama bayağı doyurucu ya. Gerçekten bayağı büyüktü porsiyonu. Arkadaşlar Big Kamera ileride sağda kalıyor. Bakın şurada Gigo var. Meşhur. Sonra şurada Ami Ami var. Gördünüz mü Ami Ami'yi? Abi Big Kamera'dan böyle geliyorsun. Ami Ami'yi gördün. Şurada tatlıcı var. Araya girdin mi? Şurası Pepper Lunch. Vallahi çe- çekindim yani. Yine de çekindim. Biliyorsunuz çünkü yiyemiyorum. Harbiden yiyemiyorum bu adamların yemeklerini. Ama sordum yani, dedim pork dedim, pork var mı? Yani domuz var mı dedim, domuz eti. Yok dediler. O yüzden yemek istedim. Hani şey diye düşündüm. Hani zaten domuz almıyoruz ama biliyorsunuz aynı yerde yapıldığı için olmuyor. O yüzden iyi dedim. Madem domuz yok, domuzla aynı yerde yapılamaz diye dana aldım. Güzeldi. Aha, burası sanırım ikinci elci. Bakalım. Açıl abi.
Yok arkadaşlar, ikinci elci falan değilmiş. Neyci olduğunu göstereyim mi size? Abi şuraya bakın. Bu Japonlarda var ya, sapıklık var var. Harbiden. Bu adamlarda bir, biraz var sapıklık. Çıkıyorum.